Kendin uyardın. Ne demek oğlum saatlerce yayın yapıyorsun? Kur'an çarpsın sohbet muhabbet için duruyorum.
Ya dayıcım saatlerce niye yayın yapıyorum? Para için işte.
Emre bak kendini kandırma.
Ya değil lan değil. Değil lan değil.
Drama yapma Emre, drama yapma. Yapma, drama yapma. Dürüst ol.
Kanka ben bu koltukta bak sana bir şey diyeyim. Bir saat yayın yapınca ben daralıyorum amına koyayım.
Dürüst ol.
Hatta herkes bilir. Bir saat yayın yaparım. Bugün kaç saat olmuş?
Can,
Dürüst ol.
Bir tane yapar.
ben
Bir saat. Ya Hatice abla Allah'ını seversen bir dur ya.
Emre bir adamla kavga ediyorsan o adamın yüzüne söyle. Ama onu bel altı vurma. Karı kız bilmem ne deme. Buna gerek yok.
tamam.
Drama da yapma. İhtiyacın da yok.
Hatice abla.
Tamam. Özür dilerim Güven. Tamam. Özür dilerim.
Ya abla kavga ediyoruz. Sonra gelsene ya. Sonra yapacağız.
Buna gerek yok abi.
Hoş geldiniz.
İhtiyaç da yok.
Bir şey konuşuyoruz abla. Sonra atarız PK.
Ondan dolayı özür diliyorum ha. Başka bir şeyden dolayı değil.
Yok la atmışık işte o.
Kusura bakma. Aile muhabbetini kattın ya. Ondan dolayı özür dilerim. Eyvallah. Ben burada saatlerce yayın yaparım. Para kazanmadan da yaparım. Buna hiç kimse bir şey diyemez. Buna inanmıyor.
Ya Emre.
Can buna inanmıyor olabilirsiniz ama ya yapıyorum, seviyorum. Sohbeti muhabbeti seviyorum.
Kanka o zaman tamam ben sana bir şey diyeceğim. Yarından itibaren hediye kutusunu kapat yayın yapmaya başla.
Anam avradım olsun kapatırım. Allah canımı alsın kapatırım.
Tamam dayı artık böyle.
Ne kadar?
Bana bunlarla gelmeyin Can, kapatırım lan, vallahi kapatırım.
Ya dayı ne için yapıyorsun burada yayın?
Güven.
Allah'ını seversen ya.
Can 7 yıldır yayın açıyorum kardeşim. 7 yıldır yayın.
Ya dayı para için açmıyorsun mu amına koyayım?
Ya Emre yapma bunu.
Can ben bu ev
Bak drama yapma. Dürüst ol.
Ya drama harbi drama için sen şu an ya.
Bak insanlar izliyor.
lan oğlum kapatırım. Beni bundan vurmayın.
Dostluk tamam da amına koyayım. Yani dostluk karın doyurmaz dayı yani yanlış anlama.
Ya Can benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum böyle şeyleri. Can seviyorum.
Allah Allah.
Lan kapatırım lan, vallahi kapatırım. Bana böyle gelmeyin. Lan Allah canımı kapat.
Dayı kapat artık yayın aç o zaman. Tamam hediye kutusunu kapat yayın aç dayı bu saatte.
Ya kapatayım kardeşim, saatlerce 5 saat daha takılayım kapatayım. Lan vallahi sohbet muhabbet hoşuma gidiyor. Dayı ben bu adamlarla realde görüşüyorum. Samimi geliyorlar bana. Geliyorlar kardeşim, benim hoşuma gidiyor. Ben bu evde yalnız takılıyorum. Tek başıma takılıyorum. Hayatımda kimse yok, anladın mı? Ben burada 7 saat yayın yapıyorsam benim hoşuma
Emre drama yapıyorum dayı ya.
Emre bir şey söyleyeceğim.
yok, hoş değil.
Bak biz seninle
Kanka.
Drama değil kardeşim.
konuştuk bu olayı. Emre biz seninle konuştuk.
Demagoji yapıyorsun dayı şu an. Demagoji yapıyorsun.
Can bir dakika bir şey söyleyeceğim. Emre drama yapma. Biz seninle konuştuk. Hiç kusura da bakma. Ben de para için giriyorum. Sen de giriyorsun. Biz bunları seninle konuştuk. Algı oluşturma. Gerek yok. Bu kitle mal değil. Anlıyor. Bu kitle mal değil abi. İnsanlar bizi daha iyi tespit ediyorlar.
Niye 7 saat yayın?
Ya iktidara böyle diyorlar.
Gerek yok Emre.
Ne diyor hükümet kardeşim? Ne diyor hükümet?
Gerek yok.
Neyse kanka hükümete girme.
Güven sen şu an çok şeysin, anladın mı? Böyle hararetlisin, konuşman.
Abi hararetli değilim bak. Çok bel altı vurduğun için ben şu an iyi değilim.
Ya şunu diyecek. Cevap ne biliyor musun?
Bak bu kadar insan var.
Bak dur dur. Cevap ne biliyor musun? Kardeşim ben buranın ortamını seviyorum ben buranın. Ama kardeşim para işinde giriyorum. Bu kadar basit.
Aynen.
Ya kazanıyorum zaten.
Ama ben sadece buraya ortam için giriyorum.
Ya
Ben burada aç kalırım, yayın açarım kardeşlerim için. Böyle bir mevzu yok dayı.
var kardeşim, bak buna emin olabilirsin.
Bir de Emre şu da çok yanlış. Diyorsun ki bak bu ben bunu abi Can böyle bir şey olamaz. Serdar Ortaç'la biz yayın yapıyoruz. Emre Benim son yarım saat kale gelmiş beni izliyormuş, benim haberim yok. Adam arkamdan 3-4 gün önce sinsilik yapıyor. Benim ya Serdar abi yayında bunu diyor. O güvene güvenme diyor. Arkandan senin hakkında bunu bunu yaptı. Şöyle şöyle. Ya buna ne gerek var?
Hayır Serdar abiyle böyle bir şey konuşmadım. Lan.
Ya konuştum bunu, bana geldi. Serdar abi Güven senin arkandan iş çeviriyor. Güven senin için bunları yapıyor.
Vallahi Serdar orada böyle bir şey söylenir mi lan manyak?
Algı oluşturmuşsun. Güven benim destekçilerimden para istiyor demişsin. Ulan bel altı niye vuruyorsun? Niye yalan söylüyorsun?
Kardeşim senin bana çok haberin geldi. Güven bak konuşmak istemiyorum ama o zaman.
Ya Emre bak bel altı bana da çok geliyor. Umurumda değil. Senin ailen izliyor. Ben sana saygı duyuyorum. Bana 50 tane geliyor.
Ha.
Bana ne? Geçmişte ne kullanmışsın?
Güven,
Bana ne?
Güven konuşturma.
Beni ilgilendirmiyor.
Çok haberim var.
Ben sana bunu yapamam. Sana bunu yapamam, anladın mı? Ailen izliyor.
Güven çok haberim var.
Bir duruşum var. Sen de o duruşu sergile.
Girme buralara. Girme buralara bak.
İnsanların zafiyetleriyle kitleyi yönetme.
Tamam girme buralara. Girme buralara.
Hiçbir erkek dürüst, bak buradaki hiçbir erkek diyorum. Tabii ki de eksiklerimiz var, hatalarımız var, yanlışlarımız var. Ben seni bel altı vuramam, anladın mı? Delikanlının kitabına sığmaz. Hatam varsa da yüzüne söylerim. Arkamdan da kitleyi alıp da ben onu bunda barındırmam demem.
Ya oğlum kitle yok bende.
Demedim de.
Yok yok. Ben izlenen bir adam değilim. Böyle bir derdim yok.
Yapıyorsun ama sinsilik yapıyorsun, bunu yapma. Cana da oynuyorsun, ya şeyde herkes oynuyorsun.
Ben
Dürüst ol ya. Muhammed'e de ki kardeşim ben seni seviyorum olabilir. PK atmıyorum. Bitti. Bu rengini göstereceksin.
olmaz. Ayıp Güven. Ayıp. Allah Muhammed.
Ayıp diye bir şey yok. Orada bak bir kılıf bulmuşsun.
Ya oğlum sen karaktersiz bir adamsın.
Ne ayıp abi?
Bende o yok.
Bak kılıfın ayıp.
Yok.
Arka planı söyleyeyim sana.
Bende o yok.
Muhammed'den bir kitle geliyor. Oh. Ya bu da bir strateji.
Oğlum bende öyle bir şey yok.
Buna da saygı duyuyoruz.
Yok.
Ama bu adama yapma.
Sen her şeyi yaparsın oğlum sen.
Bu adam bak, bu adam yapma. Bu adama yapma.
Abi ya şu dur da.
İnsanlar biliyor her şeyi. Yapma abi.
İnsanlar biliyor zaten.
Yapma. De ki Muhammed ben seninle dışarıda görüşürüm ama kardeşim senin kitlen, sen bunu bu söylemle arka planda başka şeyler yapıyorsun.
İnsanlar biliyor. Güven.
Lan yok zaten ben ona şey demedim ya.
Muhammed'in kitlesini alıyorsun.
Ya Can biraz sen konuş, ben de konuşayım.
Destekçisini alıyorsun.
Muhammed'le küs aranı boz demedim zaten kardeşim.
Evet dedi ki yapma PK yapma.
Dedim ki bak çok doğal bir isteğim var.
Yapma abi. Niye oynuyorsun iki tarafa birden?
Çok doğal bir isteğim var.
Dur.
Diyorum ki benim takipçilerim o ucubeye gitmesin. Bu kadar basit.
Can.
Ya sen bak Can sana defalarca diyor ki sen etkileşim oluşturuyorsun. Doğru diyor.
Değil.
Niye yapıyorsun bunu?
Ya iki tarafla PK atıyorum dayı.
Şimdi Can'dan ayrıldın. Şimdi diyorsun ki ben evet haklısın. Yapma kardeşim.
Adama benim bir etkim, katkım, adamın ekmeğini, işini ben vermiyorum Can, vermiyorum.
Ya Emre etkim yok deme.
Peki bunu Horto'ya niye yapmadın?
Benim takipçim beni istiyor.
Can bir dakika. Bunu Horto'ya niye yapmadın Horto'ya?
6 kişi ben yayını kapatınca nasıl etkin yok amına koyayım ya?
Ya yok.
Can bir şey. Peki bunu Horto'ya niye yapmadın?
Lan benim takipçim bana geliyor sana.
Sen güvenlikle Horto'yla aynı anda tanıştın. Bunu Horto'ya niye yapmadın?
Ama ya.
Abi Horto'ya niye yapmadın? Horto'ya. Horto'ya niye böyle bir güzellik yapmadın? Niye 500K 1K izleniyor? Destekçisi yok.
Hadi abla çıksana hadi.
Yakup'a niye yapmadın?
Ben alacağım sonra seni. Çık bitti PK bitti.
Lan oğlum Yakup'u ben sana anlattığım zaman sen demedin mi lan sen ne güzel bir
Evet atayım mı?
He çık çık alacağım seni sonra.
adamsın, helal olsun.
Yok yok alacağım sonra.
Hayır bak bunlar bir ara yine kavga etti Can'la beraber.
Tamam hadi.
Abi Horto'ya da yap, gariban değil mi?
Tamam hadi görüşürüz.
Gerçek gariban Horto. Ona da de ben arada kalıyorum. Horto'ya niye demiyorsun arada kalıyorum? Diyemezsin. Niye 500K 1K izleniyor?
Ortaya ben bu... Ya
Emre bak her zaman dürüst ol.
oğlum dürüstüm ben, Güven.
Sinsi olma.
Güven, ben de sinsilik yok yok.
Var. Sinsi. Bak ben senin yüzüne söylüyorum. Sen sinsi bir adamsın.
Eyvallah tamam.
Dayı o konuştukları şu an konuşamıyorsun. Mesela yayında konuştuklarını şu an konuşamıyorsun.
Ben
Muhammed'leyken de konuştuklarım var. Benim de kırıldığım bir iki cümle var. Hediye mi geliyor bize, battı mı falan. Hoş değil dayı. Ben hediye gelse sana hiç destek olmazdım, anladın mı?
açamıyorum kardeşim, önemli değil.
Bu kadar basit.
Ben senden bahsetmiyorum. Göze mi battı? Aldıklarımız göze mi battı diyorum. Göze mi battı?
Tamam niye? Bana battı işte. Ha, onu demek istiyorum. Bana gözüme mi battı, seni çıkardım.
Niye üstüne alınıyorsun? Hayır, niye üstüne alınıyorsun?
Dayı kime diyorsun? Bana diyorsun o cümleyi.
Abi genele diyorum, kitleye diyorum. Rahat bırakmıyorlar.
Genel atmadı ki seni. Ben seninle arama açtım. Genel açmadı ki.
Emre şunu dedim de ya. Ne kaybedeceksin abi? Dedim de.
Demedim kardeşim.
Abi dedim bak benim için de onu silerim. Onu platform barındırmam. Şimdi diyoruz ki öyle bir şey demedim. E var.
Ya benim tek yapamayacağım ya bak bana diyorsun ki realde görüş
SS var.
Ya var ya, videolar olmasa var ya demem
adamla. E doğru.
Emre sen benim için dedin ki ben Güven'i bu platformda
ben.
Bana diyorsun ki realde adamla görüş Can.
barındırmayacağım. O kitle de dedi ki biz de barındırmayacağız.
Adamla görüş aranı bozma diyorsun. Ya ben adama nasıl diyebilirim? Kardeşim sen de bundan sonra TikTok'ta PK atmıyoruz. İşine gücüne bak ama realde dost olalım arkadaş.
Ya konu bu değil değil değil. Onu seçtin tamam, sıkıntı yok.
Ya seçmedim lan, kimseyi seçmedim.
Konu bu değil. Yok yok tamam onu seçtin diyelim. Konu bu değil. Biz seninle aramız açıldıktan sonra niye konuşuyorsun dayı arkamdan?
Arkandan konuşmadım Can. Emin ol arkandan konuşmadım. Lan
Hayır benim yayın yaptığım günde o günde şu cümleyi de kullandın. Emre bana da geldi onun sesleri. Ya bu Can bir gün gidecek Güven Efendi, bu gün gidecek. Can sürekli istikrarlı bir adam değil. Sen bize kalacaksın.
gidecek demedim.
Bu Can olmayacak da.
Bak işte burada beni lan gidecek demedim.
Ya gerek var mı bunlara?
10 gün yayın aç.
Ya peki sen beni barındıracağını barındırmayacağını söyledin mi söylemedin mi?
Lan dur oğlum dur dur. Güven bak dur, Can gidecek demedim. 10 gün candır bu, delidir dedim. 10 gün yayın açmaz dedim. 8 gün yayın açmaz dedim. Gidecek demedim.
Sen Güven'i barındırırım dedin mi demedin mi? Barındırmam dedin mi demedin mi?
Demedim kardeşim. Ben güveni ne demeye?
Peki ben sana onu şimdi dinleteceğim ekran kaydını.
Dinletsene kardeşim, dinletsene. Aç. Lan oğlum benim bir kitlem mi var lan?
Yok şimdi ben, bu diğer telefonda açıp ben yayında dinleteceğim.
Oğlum benim çok güçlü bir kitlem mi var bunu söyle.
Ya buna ne gerek var? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Niye bunu yapıyorsun? Oynama kardeşim. Yapma sinsilik. Yapma. Yapma.
Sinsi yapmıyorum kardeşim.
Kimseyi bel altı vurma.
Allah olduğu belli Güven, sana bir şey değil mi kardeşim?
Vurma abi. Bel altı vurma.
Cidden sevilmiyorsun ama. Cidden sevilmiyorsun.
Ya sevileyim sevilmeyeyim ama ben seni bel altı vurmadım.
Allah'a şükür bir samimiyet.
Seni bel altı vurmadım. Vurmam da.
Oğlum 31 çeken adamsın. Neyden bahsediyorsun?
Lan sana bak bel altı vuruyorsun.
Neyden bahsediyorsun?
Sen böyle bir adamsın, anladın mı?
Lan ne bel altı oğlum, ne bel altı?
E sen çekmiyor musun 31? E sen de 31 çekiyorsun.
Kadının karşısında mı lan?
Oğlum sen bana demedin mi 31 çekiyorum akşama kadar evde? Lan demedin mi sen bunu?
Ben 31 çekiyorum dayı.
Güven ben demedim.
Dışarı çıkamıyorum. Bilmem kaç haftadan beridir eve kara almıyorum. Sen bana bunu telefonda demedin mi?
Can ben demiyor muydum oğlum zaten 2 aydır eve kimseyi almıyor.
Ya oğlum bel altı vurma. Çık şu oynama kitleye oynama. Drama yapma. 31 çekerim tabii, erkeğim ben. Oğlum oynama kitleye bak.
Kadın karşısında.
Oynama.
Ha Instagram
Hala algı oluşturuyorsun Emre bak. Ben horto gibi aptal bir adam değilim ha.
diyorum nasıl kuduruyorum lan?
Yapma kitleye oynama.
Dayı ben de çekiyorum 31. Ne alakası şimdi 30.
Can ben demedim oğlum 2 aydır bende tık yok diye. Bu adam beni aradığında bu adam dur bak bak önemli bir konu bak bak önemli bir konu önemli bir konu.
Hayır Emre bir şey. Adam 31, adam 31 çek.
Bu arada bak bel altı vuruyorsun.
Tamam adam 31 çekiyor adam.
Ekmek Kur'an çarpsın savcılıkta şu an o.
Bu adam beni aradığında bu adam beni aradığında ben bu adamla
O savcılıkta olay. Yaptın çok yanlış. Bak o da yanlış.
oğlum bir sus ya bir sus dur.
Emre 31 dediğin olay şu an savcılıkta, saçmalama. Ve bu bana yapılmış bir şey. Hala oradan prim kasmanın peşindesin sinsi.
Kanka harbi yaptığın yanlış bak.
Güven.
Harbi yanlış.
Güven ben sana demedim mi kardeşim 2 aydır ben işim
Bel altı vuruyor.
Bak bel altı çalışıyorsun. Çık şu moddan. Bel altından çık.
telefon görüş.
Bilinçli yaptığım bir şey değil.
Tamam dur.
Bak vallahi de billahi de tallahi de savcılıkta. Bak kağıdı burada.
Ya dur.
Yemin ederim sana bak.
Güven.
İsimleriyle hepsi burada. Yapma bunu, bel altı vurma Emre.
Güven.
İhtiyacın olmasın.
Bak ben tamam.
Ya şu kitleyi unut ha. Kendin ol.
Sus tamam.
Dost meclisi bırak 5000 kişi izliyor, 25 bin kişi.
Allah çarpsın benim kitle hiç umurumda değil dayı. Şu an sadece ben bir insani olarak konuşuyorum. Kitleyi oynamıyorum. Yaptığın yanlıştı dayı. Ben sana söyleyeyim.
Benim bilinçli yaptığım bir şey değil. Bana bir komplo kurulmuş.
Yaptığın yanlıştı kardeşim.
Sen o komployu 31'ci diye bana söylüyorsun. Ulan sen de yapıyorsun 31.
Olay o değildi kardeşim. Ondan bahsetmedim. Sen beni aradığında ben demedim mi Güven? 2 aydır gerçekten dedim kimseyle
İfşadan diyor ya ifşadan.
Ben ifşadan bahsediyorum. Ben sana da senden ben de yapıyorum dedim. Her gün çekiyorum dedim. Ben karaya gidemiyorum.
Güven ben demedim mi Güven?
Normal bir şey.
Ben sana demedim mi kardeşim işimdeyim gücümdeyim kimseyle görüşmüyorum. Sen de yapma, görüşme, işine gücüne bak.
Evet sen dedim ben de çekiyorum dedin. Ya bu 31'i çekmek bir erkek için normal bir şey.
Ya kardeşim size ne amına koyayım? Bir dakika ya.
Sana 31 çekiyorum demedim.
Ya Emre bu olay ne alaka 31 çekiyor mevzusu ya?
O abartma, yalan söyleme.